Ergenlik son derece karmaşık bir dönemdir. Ergenlik döneminde kişinin ilgileri, yetenekleri, yaşam değerleri yeni oluşmaktadır. O nedenle gencin kendisine sürekli olarak ben kimim, yaşamdan ne bekliyorum, geleceğe ilişkin hedeflerim neler sorusunu sormasında yarar vardır. Kendini tanıdıkça yeni hedefler belirleyecektir genç. Bu da doğaldır. O nedenle ergenlik döneminde hedeflerin çok katı, çok sabit, değiştirilemez olmaması önerilir. Çünkü ergen kendini tanıdıkça, kendini keşfettikçe yaşamda hedefleri değişebilecektir. Üstelik dünya da sürekli değişmektedir. O nedenle biz geleceğimizin 10 yılını ya da 15 yılını bugünden kesin olarak planlayamayız. Ama belli bazı önceliklerimiz vardır. O nedenle gençler bu dönemde kendilerini tanımak için çaba harcamalıdır. Yaptıkları uğraşlardan ne kadar zevk alıyorlar, nelere ilgi duyuyorlar, neleri daha iyi yapabiliyorlar, akranlarına göre üstün olduğu ya da güçlü olduğu yönler neler, geliştirebilecekleri yönler neler. Bütün bunları değerlendirerek yaşamdaki önceliklerini ve planlarını buna göre oluşturabilirler. Ancak bu planların belli bir esneklik içinde ele alınmasında yarar vardır. Çünkü koşullar değiştikçe ergenin yaşama bakışı da değişecektir. Ergen kendini daha iyi tanıdıkça bu hedeflerini yeniden gözden geçirmesi, yeni koşullara göre yeni düzenlemeler yapması gerekir. Bu yüzden biz ergenlik döneminde gençlerin bütün yaşadıkları olaylardan kendilerine ait bazı sonuçlar çıkarmalarını öneriyoruz. Yani bu olay bana ne öğretti? Kendime ilişkin ne öğretti? Peki bu olay geleceğe bakışımı değiştirdi mi? Bütün bunları değerlendirdiğimizde hem kendimizi daha iyi tanımış hem de geleceğe yönelik daha gerçekçi hedefler belirlemiş olabileceğiz.